Merhabalar Foreks Haber ailesi. Bu videomuzda yurt dışında ve yurt içinde yaşanan önemli gelişmelere değinmeye çalışacağım. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda en önemli gelişme pandemide ikinci dalga, özellikle Avrupa'da bazı ülkelerin tekrar kısmi karantinaya girmesi. ABD tarafına baktığımızda ise burada özellikle ABD ile Çin arasındaki ticaret savaşları bu hafta karşımıza çıkan önemli haber başlıkları olarak duruyor. Yine Eylül Fed toplantısı, bu da yatırımcıların önemli ölçüde baktığı, izlediği ve buradan gelecek açıklamaların önemli olduğu bir ajanda olarak karşımıza duruyor. Yurt içi gelişmelere baktığımızda özellikle kur tarafında ve CDS tarafında meydana gelen artış, Merkez Bankası'nın pandemi döneminde almış olduğu bazı önlemlerde burada tersine bir dönüş olduğunu görüyoruz. Aslında Merkez Bankası burada bir nevi üstü kapalı bir şekilde parasal sıkılaştırmaya gitti. Bunu daha detaylı konuşacağız ama ondan önce baktığımızda yine açıklanan verilere baktığımızda merkezi yönetimin bütçesi söz konusu. Burada rakamlara baktığımızda bütçe gelirlerinde özellikle pandemide salgındaki gelişmelere bağlı olarak %7.4'lük bir azalış söz konusu. Kısmi karantina, bazı iş yerlerinin kapanması. Bütçe harcamalarına baktığımızda kısa çalışma ödeneği gibi firmalara verilen destekler karşılığında bütçe harcamalarının %39.1 arttığını görüyoruz. Ama özellikle ikinci yarıdan itibaren umarım pandemide ikinci dalga gelmez. Ekonominin hızlı bir büyüme ivmesine kavuşmasıyla beraber bütçe tarafındaki bu büyük çaplı bozulmayı, yani baktığımızda 29.7 milyar TL'lik bir açık söz konusu. Bütçe tarafındaki bozulmanın kolaylıkla tersine çevirebileceğini söyleyebiliriz. Gelelim Merkez Bankası tarafına, özellikle son dönemde kur ve CDS tarafındaki baskı bizim açımızdan önemliydi. Gelişmekte olan ülkelerde bu anlamda baktığımızda MSCI endeksi anlamında baktığımızda negatif ayrışıyorduk. Hem kur tarafında hem de borsa tarafında. Şimdi Merkez Bankası ne yaptı? Hemen şunu açıklayalım. Merkez Bankası piyasayı, bankacılık sistemini 3 yolla fonluyor. Bunlardan ilki gecelik vadede fonluyor. Bizim aslında marjinal fonlama oranı dediğimiz. Bir diğeri haftalık olarak fonluyor. Burada ortaya çıkan faiz oranı Merkez Bankası'nın politika faiz oranıdır. Bir de aylık olarak fonluyor. Şimdi Merkez Bankası parasal sıkılaştırmaya gitti. Burada da ne yaptı? Bir hafta vadeli, yani politika faiz oranı olan 8.25'ten piyasaya para vermedi. Dolayısıyla burada aslında likidite musluklarından bir tanesini kıstı. İkincisi, bugün almış olduğu kararla bankalara gecelik vadede vermiş olduğu, bizim overnight dediğimiz vadede vermiş olduğu borçlanmada bankaların limitlerini yarıya indirdi. Dolayısıyla Buradan artık Merkez Bankası piyasaya daha az para veriyor ve bunun sonucunda bankaları aslında Merkez Bankası bizim geç likidite penceresi dediğimiz 12 Ocak 2017'de adım adım uygulamaya geçtiği geç likidite penceresinden yavaş yavaş oraya doğru yönlendiriyor. Oradaki faiz oranı da 11.25. Aslında bu anlamda baktığımızda Merkez Bankası üstü kapalı bir biçimde politika faiz oranının çok üzerinde, 8.25'in çok üzerinde bankaları 11.25 baz puandan fonlamaya itecek şekilde piyasaya vermiş olduğu sistemin likidite ihtiyacını değiştirmiş oldu. Bugün ağırlıklı ortalama fonlama maliyetine baktığımızda Merkez Bankası'nın piyasaya vermiş olduğu paranın fiyatına, yani faize baktığımızda 9.17'ye geldi. Ben bizim bu hafta Perşembe günü yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısında Merkez Bankası'ndan açık bir faiz indirimi beklemiyorum. Aynen 2017'de olduğu gibi piyasadaki likidite imkanlarını daraltarak, burada likiditeyi sıkılaştırarak bir para politikası yürüteceğini düşünüyorum. Eğer kur üzerindeki stresin daha fazla devam etmesi durumunda Merkez Bankası o zaman açık bir biçimde politika faiz oranlarını arttırabilir. Geçtiğimiz hafta yayınlanan Dünya Bankası raporunda, 12 Ağustos'ta yayınlanan Dünya Bankası raporunda bu anlamda baktığımızda Merkez Bankası'nın şu anda politika faiz oranının -4 gibi bir reel faizlere tekabül ettiği, dolayısıyla yatırımcıyı hem dövizden vazgeçirecek hem de TL varlıkları olan talebi arttıracak şekilde faiz oranlarının yükseltmesinin altı çiziliyordu. Dolayısıyla ben eğer Türk lirası üzerindeki baskı devam ederse Merkez Bankası en azından TL cinsinden varlıkları cazip kılacak, dolarizasyonla mücadeleyi sağlayacak bir faiz artırımına gidebilir. Tabii burada en önemli risk özellikle pandemiyle beraber kamu maliyesi tarafında atılan adımlar, para politikası tarafında atılan adımlar özellikle büyüme ve istihdamı destekleyici adımlardı ve son derece yerinde adımlardı. Maalesef son dönemde özellikle finansal piyasalarda yaşanan stres, Türk lirası TL'de görülen değer kaybı, eğer Merkez Bankası açık bir biçimde büyük çaplı bir faiz arttırımına giderse, evet bu Türk lirası üzerinde belki kısa vadede bir rahatlama meydana getirebilir. Fakat ben uzun vadede yatırımcıların özellikle büyük çaplı faiz indirimi sonucunda büyüme ilişkin kuşkular ve dolayısıyla büyüme ilişkin kuşkuların beraberinde getirdiği borç ödeyememe sorunu. Çünkü yüksek faiz arttırımı başta yatırım olmak üzere yatırım ve tüketim harcamalarının azalmasına neden olacak. Dolayısıyla yüksek faiz oranları şirketlerin satışlarını düşürecek. Şirketlerin bilançosu bu anlamda bozulacak. Dolayısıyla şirketlerin borçlanma maliyeti arttığı için, net satışları da azaldığı için, yani aktifi azalırken pasif tarafı arttığı için şirketler kesimi riskli hale gelecek. Dolayısıyla şirketler kesiminin borçlanma maliyetleri artacak. Şirketler daha yüksek maliyetle finansal piyasalardan borçlanacak. Aynı şekilde tüketimin ve yatırımın azalması, özellikle Türkiye'de vergi gelirlerinin %70'inin dolaylı vergiler olduğunu düşündüğümüzde hazinenin elde etmiş olduğu vergi gelirlerinin de azalmasına neden olacak. Dolayısıyla bir bütün olarak hem şirketler hem de ülkenin borç ödeme kapasitesinin azalması ülkenin risk primlerini arttıran bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Bu da başlı başına tekrar kur üzerinde bir baskı yaratacak. Dolayısıyla burada Merkez Bankası çok ince bir ipte yürüyor. Gerçekten burada alınacak, atılacak adımlar para politikası açısından baktığımızda son derece sınırlı. Ama ben burada en önemli görevin BDDK tarafında olduğunu düşünüyorum. Zaten geçmiş videolarda da söylemiştik. Aslında burada politika faiz oranı özellikle BDDK tarafından getirilen aktif rasyosuyla bir önemi kalmamıştı. Aktif rasyosunda piyasa koşullarına bankaların tekrar kredi verme konusunda istekli olduğu, mevduat toplama konusunda istekli olacağı bir şekilde meydana getirilen düzenlemeler ve makro basiretli adımlarda pandemiyle beraber bir tersine dönüş bu anlamda Merkez Bankası'nın elini kuvvetlendireceğini düşünüyorum. Yine yabancı yatırımcılarla ilişkiler bu noktada son derece önemli. TL varlıkları tekrar cazip hale getirebilmemiz için. Burada da en önemli nokta özellikle bizim Merkez Bankası tarafından getirilen swap işlemlerine ilişkin sınırlamaların, BDDK tarafından getirilen limitlerin burada gevşetilerek yabancı yatırımcılara tekrar güvenin yeniden tesis edilmesi olduğunu düşünüyorum. ABD tarafına geldiğimizde Eylül ayı FED toplantısına baktığımızda çok büyük bir değişiklik beklemiyorum ama son FED yetkililerinin yapmış olduğu açıklamalara baktığımızda Brainard mesela burada getirilerini kontrol edecek bir stratejiye doğru geçebilir Merkez Bankası. Fakat burada özellikle kısa vadeli faiz oranlarını kontrol edeceğini düşünüyorum. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi artan borçlanma ihtiyacı özellikle hazinenin yeni tahvil ihraçlarıyla ABD Merkez Bankası'nın açık bir biçimde bazı makroekonomik değişkenlerde bunlar nelerdir diye baktığımızda aslında global finansal krizde görmüştük. Evans kuralı olarak karşımıza çıkmıştı. Enflasyon ve işsizlikte bazı eşik değerleri, örneğin enflasyon %2'ye gelene kadar Merkez Bankası bu gevşek politikayı devam edecek. İşsizlik %6,5 ve altına düşene kadar bu politika devam edecek. Bu şekilde açık bir sözlü yönlendirme getirilerini, özellikle kısa vadeli getirilerini kontrol eden bir politika metninde böyle bir metin görürsek şaşırmayız. Peki bunun bizim açımızdan, Türkiye açısından önemi nedir? En azından 2023'e kadar ABD Merkez Bankası'nın bu şekilde genişleyici bir para politikası uygulayacağı, faiz oranlarının düşük kalacağını biliyoruz. Bu dolayısıyla Türkiye gibi ekonomiler açısından, sermaye girişi anlamı açısından son derece önemli. Fakat burada yakından izlenmesi gereken bir önemli gelişme hem Euro bölgesinde hem de ABD bölgesinde, özellikle ABD'de 5 yıl 5 yıl swap faizlerindeki bu teknik olarak sizi burada çok yormak istemem. Bu enflasyon beklentini gösteriyor. Burada beklentiler 1.79'a kadar çıktı. Dolayısıyla Fed'in önümüzdeki dönem enflasyon hedefinin %2 olduğunu düşündüğümüzde aslında yavaş yavaş izlenen genişleyici parasal ve mali teşviklerle sanki bir enflasyonist ortamın olacağı fiyatlanıyor. Dolayısıyla burada güvenli varlık olarak özellikle altın son derece önemli oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem altın fiyatlarında özellikle bu 5 yıl 5 yıl swap faizlerinde ABD'de break even dediğimiz, yani enflasyonist beklentileri gösteren faiz oranlarındaki artış dolayısıyla altın tarafında olumlu etkileyecektir altın fiyatlarının artması anlamında. Dolayısıyla önümüzdeki dönem belirsizliklerin çok olduğu bir dönem. Jeopolitik gelişmelerin son derece önemli olduğu, hem ekonomi politikalarına hem de siyasete damga vuracağı bir döneme Eylül ayına giriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. İyi günler.